Evet sayın seyirciler, şimdi 20 Haziran'da Netflix'te gösterime girecek sürpriz bir filmden bahsedeceğim sizlere. Adı Aşkın Kıyameti. Konusu reklam ajansı batan borç içindeki Fırat, katıldığı yoga etkinliğinde şarkıcı bir kıza aşık olur. Birlikte çıktıkları kendini bulma yolculuğunda bilinmezlikler onları bekler. Başrol oyuncuları Borankuzum, Pınardeniz ve Yiğitkirazcı. Yönetmeni Hilalsaral. Senaristi sürpriz bir senarist. Yılmaz Erdoğan'dan böyle filmler görmeyiz genelde. Senaristi Yılmazerdoğan. Romantik bir film, romantik komedi tarzında. Gençliğe hitap eden bir film, gençlere hitap eden bir film. 20 Haziran'da gösterimde olacak Netflix'te. Ben de merakla bekliyorum. Dediğim gibi senaristi Yılmazerdoğan. Gerçekten sürpriz bir filmle karşımızda. Bizimle beraber olacak. Ben de şimdiden merakla bekliyorum 20 Haziran tarihini. Gerçekten sürpriz olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.